45 sene bu işi yapayım. Biz kendimiz başladık ailede.
Üçüncü kuşak üretim yapan bir firmayız.
Emeğimiz, bütün kazancımız bunlar.
Çocuklarımızla birlikte, hep birlikte yapıyoruz.
Allah'a şükür kendi geçimimizi sağlıyoruz.
50 sene bir dağda gelip koyunlara bakıyoruz. Tam 50 sene.
Dikmemizden kazmamız daha 3 ay sürüyor. 3 aydan sonra da hasılatını alayım yavaş yavaş.
Fizik yorgunluğu var, fikrin yoruluyor, bir yandan vücut yoruluyor.
Tamamen insan gücünden yapılan şeyler. El sanatı dediğimiz işten oluyor.
Atadan dededen gördüğümüz sistemleri devam ettirmekteyiz.
Atsız olmuyor. İnsan yürüyemiyor, gitmiyor.
Zorluk iyice çekmiştik. Yediye, işe, kare, güce.
Kimi bayağı, kimi kolunu kırıyor, zorluklar çekiyor.
Zor mu? Zorluğu var ama bir o kadar da güzel.
Dünya ikinciliği aldı.
Bizim bu yörenin biberi diğer biberlere benzemez.
Şifa doğadandır. Her şeyin en doğalı, en güzel olanıdır.
Atalarımızdan bizlere kaldı. İnşallah kendi çocuklarımız da bu bizim mirasımızı devam ettirirler.
Severekten işimizi yapıyoruz. Ne kadar güç olursa olsun.